İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun "Herkesi Saraçhane'ye bekliyorum" çağrısına ilk yanıt veren siyasi parti lideri Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş oldu. BTP lideri İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le birlikte Ekrem İmamoğlu'nu Saraçhane'deki belediye binasında ziyaret etti. Mahkemeden karar çıktığında 3 isim bir aradaydı.
Yani neticede halkın verdiği yetkiyi öyle birkaç kişi, bir avuç insan alamaz. Mücadelemiz daha güçlü başlıyor Allah'ın izniyle.
Hüseyin Baş kararı demokrasiye vurulmuş bir darbe olarak nitelendirdi.
Evet, esasında Türk milletinin demokrasisine, Türk milletinin tercih hakkına vurulmuş bir darbe. Bu darbeyi kınıyoruz ve bu darbenin karşısında duracağımıza milletimiz huzurunda söz veriyoruz. Teşekkür ederim.
Karar sonrası 3 lider Saraçhane'de toplanan kalabalığa seslenmek için otobüsün üzerine çıktı.
Hüseyin Baş'ı davet etmek istiyorum.
BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş, karar öncesi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda çalmadı, yolsuzluk yapmadı, insanların hukuklarına tecavüz etmedi, milletin malını babasının malı gibi kullanmadı, İstanbullu'dan aldığı yetkiyle İstanbul'a hizmet etti. Bu yetkiyi gasp etmeye kimsenin hakkı yoktur. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız ifadelerini kullanarak İmamoğlu'na desteğini dile getirmişti.